dur yolcu bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu sız gülgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsik Anadolu'nda istiklal uğrunda namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele son vatan parçası geçerken ele Mehmet'in düşmanı boğduğu sele mübarek kanının katı yerdir. Düşün ki harç olan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tatı yerdir. Biz bir milletiz.